Arkadaşlar merhabalar. Uzun bir aradan sonra bir durum değerlendirmesi yapalım dedim. En iyi şu anda güçlü gözüken Charizard'ımız var. Efsanevi, gerçekten iyi bir şekilde güçlüsünden bulduk. Bakalım bize nasıl bir önderlik sağlayacak. Bir tane elektrik Pokemon'umuz var. Çok şirin bir şirin Antiharos. Ne kadar iyi bilmiyorum. Gerçekten güçlü Hatmore. Ateş ve yumruklarını sallıyor. Bir tane Sap yakaladık. Gerçekten 1469 gücünde iyi bir Pokemon. Bir tane Psişik Buz Gynex'imiz var. Pignite. Küçük mini mini ne olduğu bilmediğim bir cins bir şey işte. <laughs> Efsanevi bir Pokemon daha. Magmar ateşin gücünü kullanıyor. Flareon bir ateş Pokemon'u. Maşallah cüzdanımızda ateş Pokemon'dan fazlası yok. Gerçekten hep öyle. Ve sütümüzü Miltank'tan alıyoruz. Tank gibi süt atar. Camerupt. Dağları taşları inleten bir ateş Pokemon'u. Ve efsanevi Skarmory. Gerçekten 1000 küsürde bulduk. Ama daha iyisini bulacağız muhtemelen. Castform. Ne oldu bilmiyorum. Hitmontop biraz daha güçlendi. Bir dövüşçümüz var. Hitmonchan. Yumruklarını sallamasıyla meşhur. O nasıl bir ses öyle? İlk güçlülerinden Mr. Mime'ımız hala burada mevcut. İlk sıralarda yer alıyor. Citra'mız mevcut. Büyüyünce sağlam bir şey olacak muhtemelen. Granbull'umuz parlıyor, havlıyor. Daha da büyüyecek bakalım. İşte efsanevi bir Hayri Yamata, bilmem ne Amata. Magneton elektrik atar. Çelik gücünde. Porygon var. Laboratuvarda üretildi muhtemelen. Şunun suratına bak sen. Bir tekme gücü Hitmonlee. 1000 gücünde. Listemize bakıldığında genel anlamda 1000 sırasını bayağı bir geçmeye başladık. Yavaş yavaş 1500'ler üzerine çıkmaya başlayacağız gücümüz arttıkça. Yumurtadan da şansımız bayağı yaver gidiyor. Şöyle bir kuluçkaya yatıralım. Bekleyenleri de gönderelim. Genel anlamda buraya çıkıldığında sanki böyle görevmiş gibi, yani adam akıllı bir şey rastlayamadım. Genel anlamda hani çıkmayan Pokemon'lar çıkıyor.
Çok da adam akıllı bir şey çıkmadı şu ana kadar. Belki bize öyle geldi, belki denk geldi bilmiyorum ama da bundan sonra daha iyi çıkacaktır diye düşünüyorum. Etiket yapacak daha iyi bir şeyimiz yok ama bundan sonraki yolumuzda en tepeye kadar ilerleyip güçlünün daha güçlüsünü bulup daha güçsüz olanları daha da güçlendirip iyileriyle değiştirip elimizi güçlendirip yolumuza devam edeceğiz. Gerçekten güzel bir haftaydı, yoğun bir haftaydı. Bayağı çeşit yakaladık ama genel anlamda küçükler denk geliyor. <laughs> Birazcık güç akımından biz şanssız geldi gerçekten. En iyisi biz olana kadar devam ediyoruz.
İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın.